Dımdırım resim videoları çek. Din din din. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber televizyon çizeceğiz. Şöyle. İnşallah çizebilirim. Şöyle bir kare yapacaksınız arkadaşlar. Ama tam değil. Sonra şuradan. Ben <laughs> kameralıyım ya. Ben şu an çirkin çiziyorum ama ben harika çizerim. <laughs> Abi kamerayken çok zor çiziyorum. Ve son olarak bunu da yiyeyim ama. Ve televizyonun neyi var bazıların? Antenleri. Ben anten ekledim. Normalde ben bunu yapmıştım. Harika olmuştu. Nasıl? Da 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 dam. Bir tane daha geliyor. Onu da bekle. Bye.